Çöp adam savaşları başlıyor.
Evet canlar, bugün kendimize çöp adamlardan bir ordu kuracağız ve rakip düşmanların hepsini yenerek galip geleceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyuna hızlı bir başlangıç yapıyoruz dostum. Görüyor musun? Bizim üç tane çöp adamımız var. Onların da üç tane çöp adam var ama birinci bölüm olduğu için yeneceğiz sanırım ya.
Altı. Altı.
Yeneriz diye düşünüyorum. Yeneriz değil mi? Daha birinciden yenilmeyiz diyordum ve rahat bir şekilde yendik ama canlar bu tarz oyunlarda biliyorsunuz ki gitgide gitgide daha da zorlaşıyor.
Yendik. Yeah.
Ha güzel, bak bunu hatırlıyor musun?
Ee, birleştir.
Among Us oyununu oynamıştık.
Evet evet.
Karakterler, Legion karakterleri vardı. O oyunun çöp adam oyununu yapmışlar. Onu beğenmişti canlar. Bence buna da bayılacaklar. Güzel.
Bu da kasklı.
Ama yenebilir miyiz? Onlarda çöp adam şey var, okçu var.
Ama bizim de kaskımız var.
Bizimkilerde kasklı ama ha güzel. Çöp adam şeye gidin.
Gel buraya.
Okçuya gidin.
Seni okçu seni.
Güzel dostum, güzel. Bence bu aşamada kaçmalısın dostum. <laughs> Yenme şansın yok.
Bence de geri dön, geri dön.
Onu yapabilirsin. Okçu açabiliyoruz. Aa, burada da aynı mantık varmış.
Evet, çok güzel.
Okçu çıktı canlar. Okçuyu arkaya alalım. Güzel. Direkt başla ya. Keşke böyle parayı bol bol verse de hızlı gelişebilsek canlar ya.
Aa, bunun da kaslıları varmış.
Bunlarda da kasklılar var. Bence alttaki yenilecek biliyor musun? Şu gidecek.
Ya o tek başına çalışıyor.
O dayanamayacak. Ha, hadi hadi. Gitti mi?
Tek başına, tek başına iyi dayandı ha.
Evet. Arkadaşları onu korudu. Bence de iyi dayandı. Çünkü okçu ona yardım etti dostum.
Canım okçum, sevgiler sana.
Güzel. Bir tane de boss kazandık. Bir tane de bedava çevirme hakkı. Lütfen şu dört K falan para gelsin ya. Çok para gelsin ya.
Para ver ne olur. Ne olur çok para bizim.
O ne? Bir daha o haktan kazandık. Ne işe yarıyor bilmiyorum canlar. Bir özellik kazandık.
Yani diyor çok para beni bozsun ya.
<laughs> Tamam hadi şunu bir kere kullanmam istiyor.
Bozsun diyor.
Bunda da aynı şekilde destek asker çağırdık dostum.
Çünkü bunun askerleri çok kuvvetli.
Ama biz rahat bir şekilde yine yendik. Güzel gidiyoruz canlar.
Destek.
Güzel gidiyoruz bence. Mükemmeliz. Dördüncü seviyeye de geçtik.
Destek. Destek, göstek, karaga, destek.
<laughs> Ay güzel, açsana ya. Niye sürekli şey istiyorsun dostum? Reklam istiyor da.
Nyam nyam nyam.
Nadir çıktı yine. Güzel. Nerede nadirimiz? Gel dede sen arkaya geç. Mage'imiz arkada olsun. Bak şunlar tutunca ne yapıyorlar gördün mü bak.
<laughs>
<laughs> Dedeye bak dedi.
Yazık garibim.
Aa, beni Burak Gandalf'mış ismi de.
<laughs>
Güzel canlar ya, ben güzel gittiğimizi düşünüyorum. Dev yoktur inşallah bu oyunda da.
Bence var. Boss gelecek yani.
Mate zaten bayağı yardım edecek. Ama bunun okçusu iki tane de yine yeneriz ya. Zorlanacağımızı düşünmüyorum.
Evet.
Bu oyunlarda nerede zorlanıyorsun biliyor musun? onuncu levele falan geçtiğimiz zaman canlar daha fazla zorlanıyoruz. Güzel güzel, mükemmel ilerledik dostum. Level beşi de rahat bir şekilde geçtik.
Bir de onların boss'u bizden önce geliyor ya. O kötü oluyor ya.
Evet, o zaman çok sıkıntı yaşıyoruz. Burada karakterlerimizi güçlendirebiliyoruz sanırım diyordum. Geçen de böyle yaptın. Ha bir tane verdi, Allah razı olsun ya.
Çok teşekkür ederiz.
Bir tane kılıç da verdi. Bunları da neyse birleştirelim.
Çok sağ ol.
Üçlü asker yapabildik en azından.
<laughs> Çok sağ ol.
<laughs> Güzel güzel. Bak dev geldi.
Bak geldi.
Onların devi dediğin gibi bizden bayağı önce geliyor da rahat yeneriz bence.
Tombik.
Bu bayağı iyi ama.
Vay.
Baksana tüm şeylere birden aynı anda vuruyor.
Dışk.
Ay yenileceğiz mi?
Hayır bence yenilmeyeceğiz. Bir bossları kaldı sadece.
Bir tane dev kaldı ama. Güzel güzel. Vurun ya şuna vurun, geri kaçın dostum. Ha güzel.
Bıy, bayıldı.
Mükemmel ya.
Bay.
Biz biliyoruz bu işleri canlar, biliyoruz. Ama şu parayı biraz fazla verseniz daha çok bileceğiz.
Evet.
Alabiliyor muyum? Açamıyorum şu an. Ama geldi, artık açabiliyoruz.
Ya kaç olsun ya, kaç olsun.
Şöyle bir mantık var. Karşıda düşmanda yeni bir karakter var ya. Onu yendiğin anda o karakteri sen de kullanabiliyorsun.
Evet. Sana da aynısı geliyor.
Evet. Bize bir tane dev gelmesi lazım dostum.
Hmm, çok iyi.
Burayı yener miyiz?
Dede nereye gidiyorsun dede? Bence yeneceğiz.
Dede çok geridesin ya. Sen var oraya gelene kadar şey bitecek. Oyun bitecek. Bir işe yaramayacak. O kadar geride ve hala koşuyor.
Aynı.
Heh, güzel bir işe yaradı.
Dede arada bir, bir at ya böyle hani arada bir destek ver.
<laughs>
Tamam dedesin ama yani.
İşe yarayacak bir şeyler de yapman lazım. Güzel. Para güzel geldi.
Uuu, çok iyi. Evet ver.
Aç bir tane. Okçu geldi ya. Bir daha aç.
Ya güzel bir şey ver.
Hayır, dev gelmedi. Canlar dev gelmezse ne yapacağız bilmiyorum. Neyse, okçularımız güçlendi. Devam edelim. Dev gelmedi ama. Suikastçiler gelecek bak birazdan bunlara. Çift bıçak arka taraftaki askerlere gidiyordu ya, onlardan gelecek bence.
Oho. Evet. Ya ama bize dev lazımdı.
Şu an destek ekiplerimi kullanmayacağım canlar. Şu, yani şu yüzden, çünkü onda on birde zorlanacağız.
Dev çok hızlı gitti.
Okçularımız ve mage'imiz var.
Dev, dev çok hızlı gitti.
Canlar okçularımızın güçlenmesi ve mage'imizin olmasından dolayı rahat yenebiliyoruz. Özel hediye veriyorsan bize de verebilirsin dostum.
Yani vermek istiyorsan bize de ver.
Direkt bize de verebilirsin.
Yani.
<laughs> Bak bunda mesela okçusu falan yok ya, daha rahat yeneceğiz diye düşünüyorum.
Hiç hayır demeyiz.
İnşallah.
Dedi ve bütün askerlerimiz gitti.
Çok da emin değilim, askerlerimiz gidiyor. Arkaya gitmesinler ya. Güzel güzel, şunu yenin.
Dede vur şunlara dede.
Dede mesela aşırı güçlü canlar. O mage'ler aşırı güçlü, damage'leri olmasa yenemeyiz.
Aşırı güçlü de bir tane atıyor sonra bir uyuyor. Sonra ha oynuyor muyduk diyor tekrar atıyor falan.
<laughs> Mesela bu hard level diye geçiyor. Burada destek çağırdım canlar bir tane, yoksa yenilebilirdik. Desteğin birini burada harcadım. Güzel.
Destek, köstek, karargah, destek gelin lütfen lütfen.
Çünkü bunu yenersek bence şey verecek burada bize. Ee, sandık verecek.
Boss'u verecek.
Yani o sandığın içinden de büyük ihtimalle çıkar diye düşünüyorum.
Boss çıksın.
Da rahat yendik ya. Almasak bile yenermişiz dostum. Destek çağırmasak bile. Bak bir tane şey kazandık.
Yay.
Sandık kazandık. Aç dostum, sandıktan güzel bir şey çıksın. Bu niye okçu çıktı ya? Neyse iki levellik çıktı. Okçularımız artık üç level oldu.
Görüyorsun.
Buradan bari çıksın ya. Buradan da çıkmıyor.
Ya niye vermiyorsunuz bize? Büyük,
Bizim, bizim neden boss'umuz yok?
büyük amcayı bize niye vermiyorsunuz?
Ve şu an boss'umuz olmadığı için canlar yenileceğiz büyük ihtimalle.
Ama onlar da da gelmedi boss. Bence yeneceğiz.
Okçularımız çok güçlü dostum. Bak onun avantajını göreceğiz bence. üç level okçu yaptık.
Evet.
Adamların okçuları bir level.
Gel sen buraya.
Güzel. Güzel.
Gel sen. Okçu muydun sen?
Şunları indirin indirin. Güzel. Bak okçular indiriyor direkt dostum hiç.
Hmm. Dede.
Canlar zorlanmıyoruz bile ya. Diyorum ya, bu oyunların mantığını çözdük bence. Biz hiç zorlanmıyoruz bile. Şu ekstra ödülleri falan da alsak zaten daha iyi olacağız.
Dede.
Gönderin dostum.
Ben arkada eğleniyorum ne güzel.
Ve mage çıkması, dedenin gelmesi de bize çok iyi oldu. Niye biliyor musun? O arka tarafta inanılmaz destekli. Bak dedenin vurduğu çok yaşamıyor. Dede bir tane vuruyor gidiyor.
<laughs> İşte arada uyumasa işte dede uyukluyor arada.
<laughs> Canlar şu okçunun gelmesi de güzel oldu. Dev gelmedi ama arka tarafta okçular aşırı güçlü oldu. Mesela rahat yeniyoruz.
Hayır. Hayır yani şunu anlamıyorum. Bir tane kalmışsın hala inatla ok atıyorsun falan.
<laughs>
Kaç git. Git buradan.
Özellik dinamit özelliği geldi. Bunu deneyeceğim. Bu da arkaya dinamit atacak değil mi?
Oy.
Bak o çok güzel yere attı.
Bosa. Düş.
Gitti askerler.
Ee, o da çabuk gitti.
Güzel. Güzel. Bu okçular da zaten bizim arkada okçular bile yener rahat bir şekilde. Bilmiyorum canlar ya, dediğim gibi rahat bir şekilde geçiyoruz. Level on üçe geldik böyle sanki level ikide üçte gibiyiz yani. Rahat yeniyoruz.
Ya kırmızılar. Ay bizimki de gitti o arada.
Burada biraz sanki zorlandık dinamit attığım halde.
Aa,
Bir tane dev gelse ama artık ya.
evet ya.
Açamıyoruz da canlar. Bundan sonrakini de açacağız herhalde ama zorlanacağız. Özel güçleri kullanalım.
Dört küsür falan istiyor. Ama onda da açamıyoruz ki. Açacağımıza da kim emin yani.
Yan bir oyun değil mi dev vermesi lazım. Ya da şu nadir askerlerden verse. Bence yenildik.
Nadir asker hangisi?
Sanki yenildik gibi canlar. Şu mage'ler aynı yere vurmazsa.
Oy.
Ay gitti. Gitti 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 gitti.
Çağır çağır. Yedek askerimiz yok mu bizim?
Bence bu bölümde boşa vermeyeyim yedek asker. Çünkü yenildik dostum. Bunlar bayağı iyiymiş.
Bizim okçumuz kendinden mi sıktı biraz önce?
Olabilir. Canlar bu bölümde yenildik ya. Niye yenildik?
Wing, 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 wing. Sesim.
Baltalı'dan alabilsem, şundan bir tane alsam zaten herkes yeneriz bence de. Bunda direkt yedek asker çağırıyorum dostum. Güzel.
Evet.
En azından şu yedek askerlerle okçularla birlikte rahat yeneriz canlar.
Savaşın.
Bak level on dörde geldik, zorlandık. Mesela özelliklerimiz de bitti. Level on beşte ne yapacağız?
Özelliklerimiz bitti mi ya?
Bitti, bir tane dinamit kaldı. Level on beşte de canlar onu kullanacağım. Level on altıda da video bitiririz.
Ee, aynen.
<laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok. Savaşabildiğimiz yere kadar.
Güzel dostum, on beşinci levele geleceğiz. Şurada bir tane açalım, dev gelsin hadi. Hadi de.
Hadi dev gel.
Bu devden niye gelmiyor bize ya? Şunları birleştireyim bari. iki levellik yapalım da dev gelmedi. Ne yapacağız bilmiyorum. Güzel güzel gidiyoruz.
Bize bir devi bile layık görmüyor.
Adamların deve bak, iki level dev.
Saçlı saçlı.
Attım dinamit. Aa, suikastçiler gelmiş, arkayı mahvediyor.
Suikastçiler geldi. Nanik geçemeyeceğiz. Ay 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 ay.
Bence on beşi geçemez. Dinamitten boşa gitti. Ay dede de gitti. Suikastçiler mahvetti. Hadi şunları yenin ya.
Aç yenersiniz ya. Onlar bir küçük bir suikastçı.
Ha güzel. Ucu ucuna yendik de bak bu suikastçiden bize de çıkması lazım dostum.
Yeah.
Bak kaç para verdi ya?
Bize ne çıkıyor ki ya?
Bayağı verdi. Elmas alamıyor muyum marketten? Marketten bir şey alayım artık. elli paraya bunu mu alabiliyorum sadece? Hayır ama ya. Neyse bir tane daha alayım dostum. Elmas elmastır diye düşünüyorum. Güzel. Sandık da alamıyorum. Bunlardan da alamıyorum. Baksana bir sürü as... Canlar bu oyunun sonu yok bence. Eğer güzel bir beğeni atarsanız iki, üç, dört, beş devam edebiliriz. Çok tatlıymış da özel gücümüz yok, yenildik. Suikastçı var mı? Yok.
Ya niye yenileceğin şeye giriyorsun?
Bilmiyorum. Son kez bunu deneyeceğim canlar. Ama şu dev ölmüyor.
Giden askerlerimiz oldu.
Çünkü niye biliyor musun? Adamların devi iki level gitti. Güzel. Yendik.
Ben beklemiyordum.
Ben de
Ben yenebileceğimizi düşünmüyordum. Ama bize dev gelmezse zorlanacağız. Kaçmasan dostum.
<laughs> Geri geri ne yapsın?
Güzel.
Kaçıyor. Tabii ki kaçacak.
<laughs> Ya oyun aşırı tatlıymış ve oyunda biz çok az şey görmüşüz. Daha bir sürü varmış. Bak daha değişik değişik karakterler gelebiliyor. Canlar bir level daha bakmak istiyorum sizde. Yani şu level yenebileceğiz mi suikastçiler? Heh, gitti.
Ya gösteriyorlar ama vermiyorlar.
Vermiyor, yok. Suikastçiler bizim mahvedecek. Bak dede mesela. Dede hadi dede.
Dede bak iki tane vur dede, geriye kaç dede.
Hadi. Güzel, dede geriye kaçtı. Çok güzel. Bu bölümü de yendik. Bilmiyorum canlar ya, biz oynarken bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.